Evet, üniversitemizin değerli personelleri, hepiniz E B Y S ile alakalı sunumumuza hoş geldiniz diyorum. E, Sunumu video olarak, görsel olarak kapatacağım müsaadenizle. Sadece mikrofonla konuşmayı tercih edeceğim. E, sunumuza başlıyorum. Epey bir kalabalık oldu zaten. Şimdi e, öncelikle geçen yıl iki bin yirmi üç yılı Ekim ayı gibi biz bu eğitimi vermiştik. Sesim gelmiyor mu? Şu anda geliyor mu sesim? Gelmediğini söyleyen arkadaşlar var. Tamam, e, gelmeyenler kendi e, ses sistemlerine bakabilirler. Orada bir problem olabilir. Çünkü sesimin ulaştığı bilgisi geliyor bana. iki bin yirmi üç yılı Ekim ayında biz bu eğitimi e, verdik. E, akabinde Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında bu eğitimimizle alakalı bütün kamu kurumlarına yönelik bir eğitim tertiplediğini, bu bağlamda üniversitelere belli periyotlar içerisinde bu eğitimlere katılması yönünde resmi yazıyla bize de bu talep edildi. Aralık ayı içerisinde üniversitemizden de katılım sağlanmış oldu. Tekrar e, bu katılım sebebiyle bu eğitimimizi yenilemiş olacağız. E, geçen zaten Personel Daire Başkanımız Hızır Bey e, yönetmelikle ilgili olan kısmından bahsetti. Yine ben de aynı yönetmeliğe ufak tefek, e, tefek değinmelerle birlikte yine daha çok e, uygulamalarda önümüze gelen e, yazışmalarda e, hatalı bulduğumuz ya da hatalı gördüğümüz hususlarla ilgili e, kısımlarla devam edeceğim. Görüntü kullanmayacağımı az önce iletmiştim arkadaşlar. E, ses olarak ulaşmak istiyorum size. E, öncelikle bir slaytımız var. O slaytla başlamak istiyorum.
Biraz zamanınızı alacağım. Kusura bakmayın, bekletiyorum. Mesela bu birinci örnekte dağıtımda diğer birimler gizlenerek gönderilmiş bir yazı örneği. Personele gönderilmiş ancak e, işte bilgi işleme, e, diğer bir iki birim daha vardı. Oraya da gönderilmiş. Ancak burada bu gizlenerek e, eklenmiş bir yazı örneği. Bunlara e, dediğim gibi fakülte sekreterlerimiz, onun altındaki şefler, işte şube müdürlerinin, yüksekokul e, sekreterlerin altındaki şeflerimiz ve bu saydığım e, amir durumundaki arkadaşlarımız, bu yazıyı hazırlayan arkadaşlarımıza bunu sorsunlar. Göremeyebilirler arka planlarını. Buna dikkat etsinler. Yani ben bu yazıları özellikle e, geldiğinde arka planlarına bakıyorum. Mesela bu yazılar e, gizlenmiş, e, gönderilen birimler. Bu yanlış bir e, örnek. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Burada yine e, son kısım az önceki sunumda bahsettiğim şekilde bundan sonraki uygulamada bunlara daha çok dikkat ederek bilgilerinizi arz ederim veya bilgilerinize geleni arz ederim, gelen bilgilerinizi arz ederim şekliyle bitirilmesi gereken bir örnek. Ee, bu birinci örneğimizdeki şey bu.
Sıkıntılı gördüğüm husus. E, buradaki alan birim isimlerini kapattım. Burada maksadımız kimseyi rencide etmek, incitmek, üzmek değil. O sebeple e, uygulama birliğini sağlamak adına yanlış örnekleri e, buradan aktararak doğruyu bulmak adına bunu yapmış e, oluyorum. Bunu bu şekilde ifade etmek istiyorum. E, kimse yanlış anlamasın lütfen. E, mesela bu örnekte rektörlük makamına hiç gitmeden direkt bize gelmiş bir yazı. Burada dağıtım yerlerine olarak gittiği için arka planda bu direkt işte personel daire başkanlığına, strateji, bilgi işlem ve iş sağlığı güvenlik koordinatörlüğüne direkt gönderilen bir yazı. Rektörlük makamına hiç uğramadan gelen bir yazı ve rica ederim şeklinde gelmiş. Bu burada özellikle de bu hususta diğer bir yanlış. Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Yazıyı hazırlayan arkadaşlarımız, burada olanlar, diğer olmayan arkadaşlarımıza bunu hatırlatsınlar. Her arkadaşımız muhakkak yazışma yapıyor. Ancak arka planda bu şekilde yapılan yanlış hatalı işlemler var. Çok ön planda gözükmeyebiliyor. Buna daha dikkat gösterelim. Yine az önce bahsettiğim standart dosya planını seçmiş, atama işleri diye buraya atmış. Bu şekilde değil. Burada nedir? İşte e, Doktor Öğretim Üyesi Bünyamin Bahadır'ın göreve başlaması şeklinde buraya ifade edilmesi gerekiyor. Üçüncü bir örnek. Mesela doğum nedeniyle ücretsiz izin alan bir personelimizle ilgili burada süreç nasıl olması gerekiyor? Kişi dilekçeyle biriminden talep etmesi gerekiyor. Birimi olur alıp o oluru personel daire başkanlığına düşürmesi gerekiyor ki kişi ücretsiz izin alacak. İşte atıyorum bir Mayıs tarihi itibariyle ücretsiz izin alacaksa bu kişinin personele en azından on beş gün öncesinden düşürülmesi lazım ki personel daire başkanlığı bu kişiye terfi vermesin. Çünkü öldüğü durmuş olacak o tarih itibariyle. Bu yönüyle bildirilmesi gerekiyor. Daha sonra da hangi tarih itibariyle ayrılacaksa o tarih geldiğinde de ayrı bir yazıyla e, şu kişi işte altı yüz elli yedi sayılı kanunun yüz sekiz E fıkrası uyarınca ücretsizliğe ayrılmıştır şeklinde Yazı ve konu bütünlüğü içerisinde bize bunu bildirmesi gerekiyor. Rektörlük makamına diye personel daire başkanlığına. Ama bu örnekte bunların hepsini topyekün bir seferde yapmışlar. Oluru da olur daha sonra almışlar hatta. Bu yanlış bir uygulama. Hatta direkt bize gelmiş. Rektörlük makamına bu burada yazmasını yazmasına bakmayın. Direkt de yazı bize düşürmüş. Ee, bu örnek dikkatimi çektiği için bunu burada paylaşmak istedim. Ee, sıralamalarına e, dikkat ederek yapılan işlemin mevzuatsal içeriği de burada belirtmek gerekiyor. Yani iki aylık ücretsizliğine ayrılmış ama ne sebebiyle ayrılmış? Bunun içerikte de konu kısmında da e, konu kısmında az öz olmak üzere belirtilmesi e, gerekiyor. Ama dediğim gibi önce kişi dilekçesi, sonra ilgili birimin rektörlük makamından olur alması, olur personele veya başka ilgili birim varsa oraya düşürülmesi ve ayrılacağı tarih geldiğinde de ayrılışı yapılmıştır diye işten ayrılış bildirgesinin bize gönderilmesi şeklinde olması gerekir idi. Ama burada hepsi topyekün bir yazıda halledilmeye çalışılmış e, yanlış bir örnek. Yine bir başka örnek aklıma gelmişken biz e, herhangi birinin atamasını yapmış oluyoruz ilgili birime, kararnamesini gönderiyoruz. Diyoruz ki göreve başlama tarihini bildirin. O birim bize o kişinin kararnamesini, göreve işte işe giriş bildirgesini, bizim ona yazdığımız yazıyı ekine koyup tekrar bize gönderir. Bunu yapmasınlar arkadaşlar. Bizim yazdığımız kararnameyi bize tekrar göndermenin çok e, alemi yok, gereği yok. Fazladan evrak israfı. Sadece işe giriş bildirgesini yazın ekine eklesinler. İlgi yazınızda birimiz şu şu kadrosuna atanan kişi şu tarihte görevine başlamıştır. Bilgilerini ve gereğini arz ederim. Bu kadar. Bir sonraki başka örnekte daha bununla alakalı e, yine vurgulayacağım bir husus daha var. E, bunu da bu şekilde ifade etmiş olalım. Dördüncü örneğimiz. Bu yazıda da yine rektörlük makamına bir gitmiş yazı. Personel Daire Başkanlığı'na yine rektörlük makamı adı altında yine seçilmiş yazı. Bu yazı bize üç defa zannedersem geldi. Bu Uygulamayı zaten bir önceki eğitim sunumunda anlatmıştık. Tekrar e, hatalı yazan arkadaş kimse kendini e, illaki biliyordur. Var, var olan böyle arkadaşlarımız var hala. E, bunu düzeltsinler çünkü rektör beyin ve rektör yardımcılarımızın özellikle ısrarla bu şekliyle aynı yazının birkaç defa gelmesinden dolayı çok e, muzdaripler. E, hatta kızdılar. O eğitim o sebeple verilmişti. E, bu dakikadan sonra bir daha bu şekliyle gelirse e, hem o personelimiz hem onun amiri konumundaki arkadaşlarımız sıkıntı yaşayabilirler. Tekrar e, uyarmış olalım. Buna dikkat etsinler. Yine burada az önce bahsettiğim yazı içerisinde Enter ile basılarak bir boşluk verilmiş. E, olmaması gerekiyor. Bu buraya bitişik olarak bilgileriniz ve gereğini arz eden kısmı. Artı nokta koyulmamış. Yine bu gözden kaçmış bir taraftan bu şekilde gelmiş bir evrak. Yine rektörlük makamına iş sağlığı güvenliği koordinatörlüğü demesine gerek yok. İş sağlığı güvenliği koordinatörlüğü ayrı bir birim. Direkt o şekilde akademik birimleri o şekilde e, koordinatörlük, merkez müdürlükleri şeklinde neyse ismi o şekilde yazabilirsiniz. E, rektörlük makamı adı altında yazmaya gerek yok. Bu da ayrı bir e, yanlış olmuş. Diğer bir örneğe geçiyorum. İstifa nedeniyle ayrılan bir personele ait yazışma. Şuraya rektörlük makamı altına personel yazsaymış daha düzgün olurmuş. Ama o bu şekilde gelmiş bize. İşten ayrılış değil, görevden ayrılışı. İstifa, işte Şube Müdürü Bünyamin Bahadır'ın istifa nedeniyle görevden ayrılışı. Ya buraya konuyu özetlememiz gerekiyor. Bir sonraki, mesela bir dilekçe örneği gelmiş. Bir personel birime, birim, birimine dilekçeyle başvurmuş. O dilekçeyi bize göndermişler ama dilekçe hakkında demişler. Nedir buradaki konu? Yıllık izin iadesi. Bünyamin Bahadır'ın yıllık izin iadesi. Bu şekilde yazılması gerekiyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde ifade etmesi gerekiyor. Yine burada arz ederimden sonra nokta unutulmuş.
Burada yine kişiye gönderilmiş sayın vesaire kimse artık ona bilgi gerek yok. Birim dışına yazılan yazılarda burada ikinci bir kişiye, şahsa yönelik bilgilendirme yapmaya gerek yok. Sözlü de söyleyebilirsiniz. Zaten E B Y S'den otomasyondan girip o kişi izninin iade edilip edilmediğini görüyor. Herkes bunları iyi takip edebiliyorlar. Burada da konuyla ilgili dediğim gibi ve burada yine nokta kullanılmamış. Bununla alakalı bir örnekti. Bu da değişik bir örnek. Örnek. Şu son kısmı çok uygun olmuş, doğru yapmış, güzel yapmış bu yazıyı yazan arkadaşımız. Aslında yazı da yazıda bir sıkıntı yok ama çok fazlaca e, anlatılmak istenen çok fazla ifade edilerek anlatılmış. Yani bir göreve başlama yazısı bu. İlgi yazınız ile birimimiz işte şu ana bilim dalı şu kadrosuna atanan işte Bünyamin Bahadır şu tarih itibariyle birimimizdeki görevine başlamış olup sigorta işe giriş bildirgesi yazımız ekinde sunmuştur. İki satır veya üç satırı geçmez yazacağı yazı ama çok fazlaca içeriğe ifade e, eklemiş. Gereksiz ifadeler, gereksiz içerik şeklinde bir örnek olabilir. Yanlış mı? Değil. Doğru bir yazı ama e, gereksiz şeylerin kullanılmasından kaynaklı bir örnek olarak e, vermiş oldum. Ama alt kısmı doğru. Genel itibariyle arkadaşlarımız şu şekli oluştururlarsa, yani bu yazının e, birinci muhatabı kim? Personel Daire Başkanlığı. Zaten burada dağıtım yerlerine artık çıkacak. Burada rektörlük makamına Personel Daire Başkanlığı dediğinizde rektör bey bunu gördüğünde bize bunu sevk edecektir. Diğer ilgili birimlere direkt gönderebilirsiniz. Buna yapacak bir şey yok. Mecburiyet sistem bunu bu şekliyle, daha doğrusu rektör bey bir defa sevk etmek istediğinden dolayı bu birimlere de direkt düşürmüş olursunuz. Ama konunun ana muhatabı kim? Personel Daire Başkanlığı. Şu şekliyle arka planda da gönderilen kısım rektörlük makamı olarak seçerseniz rektör bey bunu gördükten sonra bize sevk eder. Bu kısmı çok doğru bir orijinal uygulama olmuş. Bunu e, bütün arkadaşlarımız bu şekliyle uygulayabilirler.
Son örneğim, bu da yine dağıtımda üç defa personel daire başkanlığına gönderilmiş bu yazı. Bu soldaki görüntü çok şık bir görüntü değil. Yine eğitim fakültesine de gönderilmiş. Direkt eğitim fakültesi dekanlığına denilmesi lazımdı. Rektörlük makamına eğitim fakültesi dememesi lazım. Ancak az önceki şu örnek uygulanırsa daha şık yazılarımız daha düzgün, görsel olarak da bu anlamda e, daha göze hoş gelen yazılar oluşturmuş oluruz. Burada da bu yazı bize üç defa geldi. E, bizi de haliyle yormuş oluyor. Üç defa, dört defa bu yazı üst tarafları da, üst makamlarda yormuş oluyor. Buna da dikkat edelim. Yine bu da direkt gelen yazılardan biri olabilirdi. Şu anda notumda almamışım ama yani buradaki esas önemli hususlardan en önemlisi bize direkt arka planda rektörlük makamını aşıp direkt bize yazı akademik birimler özellikle göndermesinler. Bu uygulama doğru bir uygulama değil, yanlış. E, rektörlük makamı üzerinden bize göndermeleri gerekiyor. Bu şekliyle sunumu tamamlamış oluyorum. E, beni dinlediğiniz için sabırla e, hepinize teşekkür ediyorum. Eğer sorularınız varsa cevaplamak isterim. E, yoksa sunumum bu şekilde sona ermiş oluyor. Tekrar hepinize katılımınız için çok teşekkür ediyorum.